Çocuklar yaşamın ve toplumun umut kaynağıdır. Bugünleri yarına taşıyacak olan çocuklarımızın eğitimi toplumumuzun geleceği açısından büyük önem taşır. Bu nedenle çocuk gelişimi ve eğitimi alanı tüm toplumlar için eğitimin başlangıç noktasını oluşturur. Sevgi ve ilginin yanı sıra çocuğun gelişiminde en önemli unsur eğitimdir. Eğitim elbette ailede başlar. Ancak günümüzde bu konuda profesyonel destek almak da zorunlu hale gelmiştir. Çocuk gelişimi ve eğitimi farklı yaş gruplarındaki çocuklara bilgi, beceri, tutum davranışlarının kazandırılması ile ilgilenir. Çocukların fiziksel, psikolojik, zihinsel, sosyal ve duygusal gelişimini desteklemeyi amaçlar. Çocuk sağlığı ve hastalıkları konusunda bilgi gerektiren bu alanda özel eğitime muhtaç çocukların gelişimleriyle ilgili çalışmalar da yapılır. Çocuk gelişimi ve eğitimi, drama, basit beden eğitimi hareketleri, müzik ve sanat etkinlikleri gibi çeşitli faaliyetlerin uygulanmasını içeren keyifli bir alandır. Çocuk gelişimi ve eğitimi alanı özellikle okul öncesi eğitim kurumlarını kapsar. Kreş, yuva, anaokulu, ana sınıfı, çocuk kulüpleri bu kurumlar arasında sayılabilir. Özel kuruluşların yanı sıra kamu kurumları da okul öncesi eğitim faaliyetleri yürütür. Geçmişte çocukların okul öncesi yılları evlerinde, anneleriyle ve yaşıtlarıyla mahalle aralarındaki güvenli oyun alanlarında geçerken günümüzde durum oldukça farklıdır. Bugün büyük kentlerdeki trafiğin yoğun olduğu cadde ve sokaklarda çocukların vakit geçirmesi zor, hatta tehlikelidir. Bu gelişmeler okul öncesi eğitim kurumlarının önemini ortaya çıkarmıştır. Çalışan annelerin büyük bölümü çocuklarının bu tür eğitim kurumlarında eğitim görmesini tercih eder. Ayrıca çocuklarının eğitim kurumlarında daha iyi sosyalleşeceği, daha doğru yöntemlerle kural ve alışkanlıkları edineceğini düşünen ev hanımları da çocuklarını bu kurumlara göndermeye başlamıştır. Dolayısıyla ülkemiz genelinde okul öncesi eğitim kurumlarına olan talep artmış ve bu kurumların sayısı hızla çoğalmıştır. Alanın genişlemesiyle bu kurumlarda görev alacak nitelikli ve iyi yetişmiş elemana daha fazla ihtiyaç duyulmaya başlanmıştır. Uluslararası standartlarda eğitim almış, mesleğini severek yapan ve yabancı dil bilen kişiler Avrupa Birliği ülkelerinin yanı sıra başka ülkelerde de rahatlıkla iş bulma imkanına sahiptir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.